Siz hatırlar mısınız bilmem ama bundan yıllar önce kendime voodoo bebeği büyüsü yapmıştım gecenin üçünde ve gerçekten inanılmaz anlara şahit olmuştuk. Gözüm yandı. Oo, arkadaşlar. Ve bugün de size çok özel bir sürprizim var arkadaşlar. Gerçekten çok şaşıracağınızdan, şok olacağınızdan eminim. İşte karşınızda Okan Sarıoğlu voodoo bebeği. Evet, işte bu benim voodoo bebeğim arkadaşlar. Bakın size şöyle gösteriyorum. Benimle aynı kıyafetleri bile giymiş arkadaşlar. Yani ben onunla aynı kıyafetleri giydim çünkü voodoo bebeğinin tam anlamıyla çalışması için bunu yapmam gerekiyordu. Bu bebeği Dark Web'ten özel bir şekilde yaptırdım arkadaşlar. Bakın sizce bana benziyor mu? Bakın aynı tarzda benimle aynı kıyafetlere sahip. Saçları da böyle yani biraz andırıyor arkadaşlar. Ve işte bu benim voodoo bebeğim. İçinde benim D N A'm var ama ben yine de tam olarak çalışması için saçımdan da bir parça bu bebeğin üzerine bırakacağım ve sonra da ona her türlü işkenceyi yapacağım abi. Abi bakın biraz acıdı, biraz acıdı ama şöyle ne kadar görünüyor bilmiyorum ama elimde böyle bir saç telim var. Şimdi bu saç telimi bebeğin üzerine şu şekilde bırakıyorum abi, iyice beni enjekte edebilmek için. Ve bakalım biraz daha deneyeceğiz. Gerçekten voodoo bebeği büyüsü oldu mu? Bunu sizinle birlikte deneyeceğiz. Hatta şimdi hemen deniyorum abi. Kolumu kaldırıyorum. Bakalım benim de kolum kalkacak mı? Bu bebeğe yaptığım her şey bana da işleyecek mi? Sizinle birlikte izliyoruz. Hazır mısınız? Lan! Koluma bakın! Koluma dikkatli bakın! Abi! Bildiğiniz ben bu bebeğin kolunu kaldırırken benim de kolum kalktı. Başka ne yapabiliriz? Bir dakika. Boynunu boynunu yapacağım. Abi! Abi gerçekten! Oh oh! Biraz acıdı, biraz acıdı ama şu an gerçekten de voodoo bebeği büyüsü çalışıyor, görüyorsunuz değil mi? Ve gecenin üçünde ben şimdi bu bebeğe türlü türlü işkenceler yapacağım abi. Gerçekten büyük ihtimal sizin için bu videoda çok canım yanacak. Sizin için canımı tehlikeye atıyorum abi. Sizler ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ve bu videoda bakın bu diyeceğimi iyi dinleyin. Eğer bu videoya on bin like gelirse ben bu bebeğin içini açıp içinde ne var buna bakacağım. İn- İnanıyorum ki çok iğrenç ve çok korkunç şeyler çıkacaktır. Çünkü bu benim voodoo bebeğim. O yüzden bunu da şimdiden söylüyorum. Şimdi O S F C ailesi şöyle bir şey yapacağım. Ben bu bebeğe bir çizik atacağım. Tam böyle şurasına bakın, benim burama şöyle göstereyim şu an. Bir şey yok, bilmiyorum iz falan çıkar mı ama ben şimdi bu bebeğe bir çizik atacağım. Leyla da burada geziyor abi, voodoo bebeğime dokunuyor o da. Canımı yakacaksın Leyla, zaten ben yakacağım yeteri kadar. Şimdi O S F C ailesi izleyin, yapacağımı dikkatli izleyin.
Abi çok korkuyorum. Bakalım ne olacak. Daha sonra çok daha korkunç şeyler yapacağım. Merak etmeyin. Şimdi böyle hafif bir şeyle başlıyorum. Vücuduma bir çizik atacağım. Bakalım gerçekten vücuduma da işleyecek mi? Abi korkuyorum ama bunu yapacağım. Korkuyorum ama bunu yapacağım abi. Bunu yapacağım. Ne kadar korksam da yapacağım. Hazır mısınız? Ah! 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 Bu ne lan? Ananı satayım, görüyor musunuz? Boynumdaki ize bakın şu an. Boynumda değil daha doğrusu, göğsümde ize bakın. Ananı satayım, bildiğiniz burada tırnak izi var şu an. Abi gerçekten de bu bebeğe yaptığım şey gerçekten vücuduma işledi. Gördünüz değil mi? Nasıl bir iz çıktı? Oo, biraz acıyor, biraz acıyor arkadaşlar ama devam edeceğim. Biraz acıyor ama devam edeceğim. Bakalım daha neler yapacağım bu bebeğe. İzleyin arkadaşlar sonuna kadar. Abi şuna bakın. Bayağı da belirgin iz. Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü. Abi az önce yaptığımı gördünüz. Gerçekten de göğsümün şurası hani gerçekten acıdı, zaten izi de görüyorsunuz. Şimdi daha az acılı bir şey yapacağım abi. Yani daha az acılı olur diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Şimdi ben bu bebeğe bir yumruk atacağım abi. Bakalım bana işleyecek mi? Bunu çok merak ediyorum. Abi hazır mısınız? Yumruk atıyorum. Kendi voodoo bebeğime yumruk atıyorum. Oh, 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 abi, abi. <laughs> Oo, gerçekten ben hayatımda böyle bir yumruk yemedim. Ben hayatımda böyle bir yumruk yemedim. Abi ağzım yamulacaktı. Gerçekten ağzım yamulacaktı. <clears throat> Gerçekten işliyor. Görüyorsunuz voodoo bebeği gerçekten çalışıyor abi. Gece üçte kendime yaptığım voodoo bebeği büyüsü. Oh abi gerçekten acı. Bak, bakın gerçekten acıdı. Bu arada başka hangi karakterlere voodoo bebeği büyüsü yapayım? Yani bir tek kendime voodoo bebeği büyüsü yapmadığım kalmıştı. Onu da yapıyorum şu an sizin için arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi abi elimde böyle bir biber gazı var. Bakın görüyorsunuz, gerçek bir biber gazı. Bu çok zararlı bir şey bu arada arkadaşlar. Yani bunları sakın kendinize sıkmayın. Ben şimdi bunu kendi voodoo bebeğime sıkacağım. Bakalım ne olacak abi. Gerçekten o da bana etki edecek mi? Şu ana kadar her şey gerçekten de bana etki etti. Gördüğünüz gerçekten çok büyük zararlar alıyordum. Bakalım biber gazında ne olacak? Ama önce Leyla'yı odadan çıkarmam gerekiyor onun etkilenmemesi için. Çıkman lazım odadan, gel. Ben deneyler yapıyorum burada, psikolojik. İşte şimdi voodoo bebeğime biber gazını sıkabilirim abi. Abi bakalım gözlerim yanacak mı? Biber gazı gözleri yakan bir şey arkadaşlar ve hatta nefes almanızı bile engelleyen bir şey. Ben daha önce kendime sıkmıştım yanlışlıkla, oradan biliyorum. Şimdi voodoo bebeğime sıkıyorum. Bakalım ne olacak abi, hazır mısınız? Sıkıyorum. Biber gazını voodoo bebeğime sıkıyorum. Sıktım. Gözlerim. Gözlerim. Kör oldum lan. Şu an çok kötü yanıyor gözlerim. Aa.
Abi şu an odayı havalandırmam gerekiyor ama videodan sonra yapacağım. Umarım videonun sonuna kadar ben bu biber gazından ölmem arkadaşlar. Hem voodoo bebeğine sıktım hem de voodoo bebeğine sıktığım için kendime işledi falan. Çok kötü, çok kötü. Gerçekten çok kötü oldu arkadaşlar. Şimdi son olarak voodoo bebeği <coughs> hala biber gazının etkisi. <coughs> Şimdi son olarak voodoo bebeğimi bıçakla keseceğim abi. Bıçakla voodoo bebeğimi keseceğim. Bunu en son iki üç yıl önce yaptığımda ne olduğunu hatırlıyorsunuz. Böyle belim resmen kesilmişti abi. Kan akmıştı. <coughs> Şimdi yine bunu yapacağım. Ama nereyi kessem abi? Şöyle yine karnını yapayım bence, değil mi? Yine böyle karnının oraları yapayım. Şimdi şöyle bıçağı açtım arkadaşlar. Tırnağım kırılıyordu az daha. Ve şimdi bıçakla böyle karnını böyle bir keseceğim abi. Kesik atacağım. Bakalım vücudumda gerçekten kesik olacak mı? Yani yüzde yüz olacak. Şu ana kadar yaptığımız her şey oldu. Ama bunu da yapacağım abi. Sizin için bunu da yapacağım. <coughs> Şimdi en tehlikelisini yapıyorum ve bıçakla voodoo bebeğimin karnına kesik atacağım abi. Gerçekten bunu yapacağım ama çok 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 korkuyorum. Ama sizin için bunu da yapacağım abi. Hatta şöyle tişörtünü kaldırıp mı yapayım? Tişörtünü kaldırıp yapacağım. Abi bunları sakın denemeyin. <coughs> Zaten benden başka yapacak kimse tanımıyorum ben. Ama şimdi voodoo bebeğimin karnını kesiyorum. Batırdım. Aa! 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 Abi bu ne? Karnım. Karnımı görüyor musunuz? Çok kötü kesildi abi. Voodoo bebeğinin karnını kesince benim de karnım böyle oldu. Çok kötü arkadaşlar. <coughs> Bir yandan biber gazının etkisi hala sürüyor. Abi çok kötü. <coughs>